Herkese tekrardan merhabalar. Bir aktüel videosuyla da karşınızdayız arkadaşlar. 14 Kasım Cumartesi günü Yalova'da açılacak olan Hakmar Express'in özel kampanyalı ürünlerini sizlere aktaracağım. Radar Yalova mağazası olarak geçiyor. Bağlarbaşı Mahallesi Eski Bursa Caddesi numara 8 Taksim A'da Hakmar Express açılıyor arkadaşlar 14 Kasım Cumartesi günü. İlk ürünlerimiz meyve sebze reyonundan patlıcanın kilogramı 2.95, limon 4.95, kıvırcık marul ise 2 lira 95 kuruş olacak. Yeşil mandalina 3 lira 95 kuruş, deveci armut ve 5 lira 95 kuruş, domates ise 5 lira 95 kuruş olacak. Oyuncak mutfak seti 35 TL yerine açılış özel 30 TL, oyuncak süpürge temizlik seti de 35 TL yerine 25 TL, oyuncak ev seti küçük 25 TL yerine 20 TL fiyatla Hakmar Express mağazalarında 14 Kasım tarihinden 20 Kasım tarihine kadar geçerli fiyatlar arkadaşlar. Borcam set kare 35 TL yerine 28 lira, cam sürahi 15 lira yerine 10 TL, inci kase ise 10 lira yerine 7 TL olacak. Baskılı kadife saçaklı yolluk 90'a 150 ebatlarında 30 TL yerine 20 TL, bay bayan alt eşofman 20 TL yerine 15 TL gibi çok avantajlı bir fiyatla. Sahan 18 santimetrelik 30 TL yerine 23 TL olacak. Şampuan Blendax 550 milimlik 15 lira yerine 10.25. Bulaşık deterjanı sıvı demiş. Piril 4 kilogram 25 TL yerine 19 TL. Fiyatı çok iyi duruyor. Hasır koltuk örtüsü de 25 TL yerine 20 lira olacak arkadaşlar. Diş macunu White and Now Signal 75 milimlik 16 TL yerine 11 TL. Yumuşatıcı konsantre ABC 1440 milimlik 13 TL yerine 11 lira olacak. Bulaşık süngeri oluklu Vilada demiş. İkili paket 3 lira 45 kuruş yerine 2.45 olacak. Gofret vanilya kakaolu oylum 500 gramlık 6 lira 0 6 lira 05 pardon 6.95 yerine 5.95. Hazır kasap köfte Lezita 1000 gramlık bir ürün 17 lira yerine 14 TL olacak. Hazır köfte nugget piliç ise 1000 gramlık bir ürün yine 14 TL yerine 12 lira olacak. Bu fiyatlar açılışı özel fiyatlar arkadaşlar. Ayçiçek yağı 5 litrelik kırlangıç marka 59 lira yerine 55 lira. Pirinç pilavlık demiş 2,5 kilogramlık bir pilavlık pirinç 18 TL yerine 16 TL. Mercimek kırmızı yerli rençber demiş 1 kilogramı 11 lira yerine 8 lira 95 kuruş. Toz şeker aynı zamanda 5 kilogramlık bir ürün 23 TL yerine 20 lira 95 kuruş olacak arkadaşlar. Ekler pasta çikolatalı paket 250 gramlık bir ürün 707 lira yerine 6 lira. Salça biber acı tatlı demiş. Öz salça 1570 gramlık bir ürün 25 lira yerine 19 lira. Salamura yaprak vakumlu tokat demiş. Eski bağ 500 gramlık 12.95 yerine 9.95 olacak.
Süzme bal çiçek balı 850 gramı 27,5 yerine 20 lira. Reçel geleneksel çilek vişne böğürtlen demiş Seyidoğlu marka 2 kilogramlık bir ürün 25 TL yerine 20 lira. Yufka üçgen demiş Haktat 25'lisi 3,45 yerine 2 lira 95 kuruş. Krem peynir labne demiş Pınar'ınki 14,95 yerine 12,95 400 gramı. Kaşar peyniri Murat Bey 500 gramı 25 lira yerine 20 lira. Krem peynir beyaz demiş Pınar 180 gramlık ürün 8 TL yerine 7 TL. Peynir süzme beyaz sürmeli Murat Bey 700 gramlık bir ürün 21,45 yerine 17 lira 95 kuruş. Peynir burgu topi Murat Bey 250 gramlık bir ürün 13,70 yerine 9,95. Salam körpe piliç 850 gramlık 11,95 yerine 9,95. Sosis ailem kokteyl lezita piliç 450 gramlık bir ürün 5,5 lira yerine 4,95. Arkadaşlar bu fiyatlar açılışı özel tekrardan hatırlatmış olalım. Yoğurt yarım yağlı Çamlıbel 2 kilogramlık 10 TL yerine 9 TL. Tuvalet kağıdı çift katlı yeşil beyaz 24 bir ürünü 20 TL yerine 18 TL. Toz deterjan Peros 10 kilogramlık bir ürün 40 lira yerine 32 lira 95 kuruş olacak. Siyah çay Karadeniz güzel çay 1 kilogramlık 25,95 yerine 19,95. 30'lu yumurta 53-62 gram ebatlarında olanlar 21 lira yerine 20 lira. Un akun 5 kilogramlık bir ürün 16,25 yerine 14 lira 95 kuruş olacak. Dana kıyma %20 yağlı paket halinde 500 gramlık bir ürün 25 lira yerine 22 lira. Zeytin siyah demiş Jumbo Boy 2 kilogramlık 260-290 kalibrelik zeytinler 40 lira yerine 30 lira olacakmış 2 kilograma. Tavuk bonfile şempiliç kilogram fiyatı 17 lira 95 kuruş. Tavuk bütün için kilogram fiyatı 11,45 yerine 9 lira 95 kuruş olacak. Şeklinde arkadaşlar açılışın adres kısmı da şurada, harita kısmı 14 Kasım itibariyle Yalova şubesi de açılmış olacak. Radar şubesi. Herkese kazançlı alışverişler diliyorum. Görüşmek üzere. Kanala abone olarak destek olmayı unutmayın lütfen.